Evet arkadaşlar, bu soru için Çınar'ın aldığı toplam puan X olsun, Deniz'in aldığı toplam puan da Y olsun. Atacakları hedef tahtasındaki numaralar bunlar olsun. Toplam ikisinin aldığı puan X ile Y'nin toplamı, bakın bunların hepsini topladığımız zaman eksi üç olduğunu göreceğiz. Aynı zamanda Çınar'ın aldığı puanın Deniz'in aldığı puandan farkı bir olduğu ifade ediliyor. bir fazlaymış. Buradan denklem çözdüğümüzde taraf tarafa toplarsak iki x eşittir eksi üç ile birin toplamı eksi iki, x eşittir eksi bir. O zaman Çınar eksi bir puan alacaktır. Eksi biri buraya koyduğumuz zaman, eksi biri de diğer tarafa attığımız zaman y değerinin de eksi iki olduğunu görürüz. O zaman Deniz de eksi iki puan alacaktır. Çınar eksi bir puanı nasıl alır? Bakın altı, üç daha dokuz, bir de eksi ona atış yapsa, yani artı altı, artı üç ve eksi ona atış yapsa toplam eksi bir puan alacaktır. Evet, altı, üç ve eksi ona atış yaptığında Deniz de o zaman artı sekiz, eksi iki ve eksi sekize atış yapacaktır. Topladığımız zaman bu da eksi iki puan alacaktır. Söylediğimiz ifadeyle bulduğumuz sonuç çelişmiyor arkadaşlar. O zaman Çınar'ın aldığı toplam puan kaç olmalıdır? Çınar'ın aldığı toplam puan eksi bir olmalıdır. Cevap da D şıkkıdır.